Bu sene gökten vahiyle mi geldi? Yani geçen sene Türk bayrağının yanında Atatürk'ün bayraklı resmi varken
CHP Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici ve İlçe Başkanı Tuna Işın, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında sahneye Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının asılmasıyla ilgili açıklama yaptı. Sabah saatlerinde Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde düzenlenen Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında sahneye Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının asılmasına tepki gösteren CHP Bodrum İlçe Başkanı Tuna Işın ve Yönetim Kurulu üyeleri kutlamaları terk etmişti. Kutlamalar sonrası parti binasında konuyla ilgili açıklama yapan Tuna Işın şöyle konuştu.
adil, özgür ve barış içinde yaşamamızın güvencesi. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Yüce Atatürk ve Ulusal Bağımsızlık Savaşımızın tüm kahramanlarını saygı ve minnetle anıyor. Cumhuriyet Bayramımızın 101. yılını coşku ve gururla kutluyorum. Bu ülkenin kurucu lideri ve değeri Yüce Atatürk'tür. 100 yıllık Cumhuriyetimizin kurucusu net bir ifadeyle odur. Cumhuriyetimizin 101. yılında Türk bayrağının yanında olması gereken fotoğraf Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafıdır. Daha önce resmi törenlerde yaşamadığımız bu durumu maksatlı olarak değerlendiriyoruz. Değerli dostlar, Türk bayrağının yanına bir şey gelecekse eğer, Anafartalarda, Conk Bayırı'nda, Çanakkale'de Türk bayrağı için kanını feda eden, gözünü feda eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını temsil eden resimlerin olması lazım. Yani Türk bayrağının yanına biri temsil olacaksa o Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olması lazım.
Kutlamalarda Belediye Başkanı Tamer Mandalinci ve Milletvekili Süreyya Öneş Derici'ye söz verilmemesini de eleştiren Işın sözlerini şöyle sürdürdü.
Bir önceki sene, yani Cumhuriyet'in 100. yılında yine aynı tören alanında, aynı tören kutlamalarına katıldığımızda söz verilen belediye başkanımız ve milletvekilimiz maalesef bu tören gününde, bu bayram gününde ne milletvekilimize ne de belediye başkanımıza söz hakkı verilmemiştir. Bodrum bu temayülleri kaldırmaz, kaldıramaz. Çünkü Cumhuriyet Bayramı'nın kutlanıldığı bir düzenek ve gelenek vardır Bodrum'da. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in 100. yılında daha önce yaşanmamış bu olayları değerli hükümet temsilcilerine acaba diyoruz ki bu sene gökten vahiyle mi geldi? Yani geçen sene Türk bayrağının yanında Atatürk'ün bayraklı resmi varken bu sene ne oldu da bu değişti?
Başka bir siyasi partinin genel başkanının önüne bir kürsü koyularak ve Türk bayrağının yanına da onun fotoğrafı koyularak, ben basın emekçilerine göstermek istiyorum fotoğrafı. Biz Cumhuriyet'in 98. yılında, 99. yılında, 100. yılında bu manzarayla karşılaşmadık. Gökten vahiy ile mi geldi de bu sene bu fotoğrafla paylaşıyoruz? Basın emekçileri, Kurtuluş'un ve Kuruluş'un Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanı olarak böyle maksatlı bir oldu bittiği kabullenemez ve kabullenmemiz de beklenemez. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak tören alanını terk ettik. Cumhuriyet Bayramı'nın ev sahibi olması gereken bir partinin ilçe başkanı olarak bunu maalesef üzülerek söylüyorum. Bu şekilde bir dayatmaya tahammülümüz yoktur ve Cumhuriyet'in yılmaz bekçisi olduğumuzu kimse aklından çıkarmasın. Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştu. Atatürk böyle ifade ediyordu. Ancak bugün Cumhuriyeti reklam arası gibi görenler eliyle fikir ve ruhlarımız tarikatlara, çetelere teslim edilmek istenmektedir. Bu asla olmayacaktır. Haramilerin saltanatında yaşamı büsbütün savunur hale geldiğimiz bugün bir kez daha haykırıyoruz. Erdemin, emeğin, barışın, sevmenin, dostluğun, hasretin, çocukların, kadınların, mazlumların, kimsesizlerin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Tuna Işın son olarak şu ifadeleri kullandı.
3 yıldır ülkeyi idare eden siyasi parti AKP'nin genel başkanıyla 23 yıldır bir sıkıntımız, bir derdimiz var. Siyasi olarak bir derdimiz var. Ama Türk milletinin oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanıyla bir derdimiz yok. Ama Türk bayrağının yanına tekrar ediyorum. Eğer gelecek bir resim varsa o bugünkü Cumhurbaşkanı olmaması lazım. O gün kanını, canını feda eden Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinden Kuvayi Milliye'ye kadar birçok Cumhuriyet'in kuruluş aşamasına kadar gelirken kendi hayatını feda eden Cumhuriyet savaşçılarının emeği karşısında orada olması gereken resim Mustafa Kemal Atatürk'tür. Karşı çıktığımız ve ömür boyunca karşı çıkacağımız durumda mesele de budur.
CHP Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici ise şunları söyledi.
29 Ekim töreni kutlamalarında Bodrum olarak alışkın olmadığımız bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da resminin Ulu Önder Atatürk'ün resminin karşısında yer aldığını gördük. Cumhuriyet Halk Partisi olarak devlet protokolünü iyi biliriz. Seçilmiş Cumhurbaşkanı'na saygı duyarız. Milletimizin seçtiği Cumhurbaşkanı'na. Fakat 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Bütün Türk ulusunun bayramıdır. Bu çerçevede sistemin yanlışlığını başından beri savunduğumuz gibi partili bir cumhurbaşkanının resminin alanda bulunmasını anlamıyoruz. Siyasi olarak verdiğimiz bu tepki de Cumhuriyet değerlerine, demokratik değerlere, anayasaya saygı duymayan, laik ve Atatürk ilke ve devrimlerini göz ardı eden bir yönetimi kabul etmediğimiz gibi bu yönetimle son gücümüze kadar mücadele ediyoruz. Bu çerçevede tüm halkımız bilsin ki bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz savunucusu olacağımıza, sizlerle birlikte bu ülkeyi AK Parti MHP iktidarının içine attığı karanlıktan birlikte çıkartacağımıza söz veriyoruz. Bu çerçevede aydınlık ve mutlu yarınlarda Ulu Önder Atatürk'ün gösterdiği çizgide hep birlikte siyasileşmeden, siyasi mesaj vermeden, parti beyan etmeden ülkece kutlayacağımız nice bayramlarımız olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum.